Feyza merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Batuhan, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün seninle genel olarak üretimde mükemmellik ve E Y'ın üretimde mükemmellik konusunda sunduğu bir ürün olan I W S hakkında konuşmak için toplandık.
Süper.
Ee, hazırsan sana birkaç sorum var. Sohbetimize başlayalım.
Hadi başlayalım.
Tamamdır. Bugünlerde üretimde mükemmelliği çok daha sık duyuyoruz. Ee, sen bunu neye bağlıyorsun?
Üretimde mükemmelliği gerçekten daha sık konuşur olduk. Ee, bunun çeşitli nedenleri var bence. Tek bir şeye bağlayamıyoruz ama genel olarak e, aslında kaynakların daha da pahalanması, volatil ekonomi e, durumlar insanları sadece Türkiye'de değil bütün dünyada daha efektif üretmeye, kapasitelerini daha verimli kullanmaya doğru e, hızla itiyor. Dolayısıyla da hem Türkiye'de hem dünyada üretimde mükemmellik aslında e, günümüzde çok önemli noktaya doğru ilerliyor.
Anlıyorum. Peki bu üretimde mükemmelliğin e, genelde biraz soyut kaldığını görüyoruz.
Doğru.
E, tam olarak nasıl tarif edebilirsin?
Gerçekten üretimde mükemmellik deyince insanlarda e, ilk başta biraz böyle soyut kavramlar canlanıyor galiba. Hatta bazen canlanmıyor bile. O yüzden biz de ilk başta bunu tariflemeye çalışıyoruz beraber. Ya da bazen çok daha tek K P I üzerinden üretimde mükemmelliğin tariflendiğini görüyoruz. Biz üretimde mükemmellik derken aslında bir üçgenden bahsediyoruz. Burada bir köşesinde insan, bir köşesinde makineler ve bir köşesinde de makinelerden alınan veriler gibi düşünelim bu üçgeni. Ve daha iyi veri alarak, bu veriden bir öngörü oluşturarak, bu öngörüye dayalı karar verme potansiyelini, burada, burada insan devreye giriyor. O potansiyeli oluşturmak, daha sonrasında da kararlardan aksiyonlara gitmek. Aslında biz üretimde mükemmeliyeti bu, e, doğrusal çizgi üzerinde tanımlıyoruz. Dolayısıyla da tek bir K P I'ya ya da, e, tek bir sonuca bağlamadığımızı ifade etmek isterim. Ama günün sonunda tüm bu sistemi oturttuktan sonra tabii ki, e, özellikle makine kapasitelerinin mümkün olduğunca iyi kullanılabilmesi, kaynakların mümkün olduğunca efektif kullanılabilmesi, dolayısıyla da kayıpların azaltılması hedefler dahilinde.
Peki I W S tam olarak nedir ve burada nasıl bir rol oynuyor?
I W S nedir? I W S aslında bir üretim mükemmeliyeti sistemi. Üretim mükemmeliyetinin birçok, e, yaklaşımı var. Yani farklı akımlar var. İşte T P M var, Lean var, Six Sigma var, Kaizen var, biraz daha yardımcı beş S gibi sistemler var. Aslında hepsi üretimde mükemmeliyeti, e, bir şekilde icra etmeye çalışmışlar. E, eksik noktaları, daha iyi no- olduğu noktalar var. I W S de bu sistemlerden bir tanesi. Açılımı Integrated Work Systems. Çünkü entegre olmadan, e, herkes aynı hedefe doğru koşullanmadan aslında bir sonucun gelmeyeceğini öngören bir sistem. I W S'e baktığımız zaman diğer üretim mükemmeliyeti sistemlerinden aslında esinlendiğini görüyoruz. Yani sıfırdan bir tekerlek icadı gibi değil. Bu sistem Procter and Gamble şirketinin yüz yetmiş beş yılı aşkın bir süredir kullandığı, e, sistem. Bu yüz yetmiş beş yılı aşkın süredir özellikle de söylüyoruz çünkü ilk gününden bugüne aslında çok fark var. Evrilerek bugüne gelmiş bir sistem. Başta olan eksikliklerini, e, firma kendi performansını artıracağı yönde aslında tamamlamış. Dolayısıyla da direkt aktif bir üretim anlayışından gelen, e, evrilmiş ve dediğim gibi diğer üretim sistemlerine aslında çok da farklı olmayan bir sistem.
Peki I W S'in klişeleşmiş bir sloganı, mottosu var mıdır?
Ee, evet, I W S'te bizim kullandığımız, e, diğer üretim sistemlerinin olduğu gibi bizim de kullandığımız motto, sloganlar var. E, global bir sistem olduğu için tabii sloganları da ilk başta İngilizce olarak söyleyelim, sonrasında anlatalım. Zero loss, yani sıfır kayıp ve buradaki sıfır, e, altı çizilen bir hedef. Sıfır kayıp ve, e, follow the losses, yani kayıplarını takip et. O yüzden biz sistemi kurarken, implementasyonunu yaparken, e, gerçekten kaybı bulmaya yönelik önce, önce kayıp nedir? Bizim için önemli kayıplar nelerdir? E, herkese aynı şeye aslında kanalize etmek, aynı kayıba. Daha sonrasında o kaybı gidermek için hem sahada hem yönetim kadrosunda aynı bakış açısıyla aksiyonlar almak. Buradaki hedefler, yani en önemli iki motto en azından e, bu ikisi diyebiliriz. Sıfır kayıp ve kaybını takip et.
Anladım. Peki e, D M S'lerden bahsettik. I W S'in neyi amaçladığını, nasıl bunları gerçekleştirdiğini e, konuştuk. E Y tam olarak bu implementasyon sürecinin neresinde bulunuyor?
Evet, bu da aldığımız sorulardan bir tanesi. O yüzden sormana çok da şaşırmadım. Şöyle, e, şimdi danışmanlık firmaları deyince insan biraz daha dışarıdan yön veren, biraz daha anlatan, belki eğiten taraf olarak düşünüyor danışmanlık şirketlerini ki genel anlamda haksızlar da diyemeyiz. Genel anlamda yaptığımız şey, e, farklı projelerde bu yaklaşım oluyor. I W S biraz daha farklı. Üretim sistemine, üretime, işte operatöre, hatta makineye dokunmadan bu dönüşümü sağlamak çok zor. Bu anlamda da E Y şöyle bir yaklaşım benimsiyor. Bizim I W S için aslında iki fazımız var. İlk fazımız R T T, Run to Target dediğimiz on altı haftalık set bir zamanımız var. Bu on altı haftanın her haftasında ne yapacağımız, hangi eğitimi vereceğimiz, hangi tool'ları aktifleştireceğimiz önden belli ve bunu zaten fabrika ekipleriyle de el sıkışarak başlıyoruz. Ve bu on altı hafta boyunca biz önce danışan şirketimizin kendi ekiplerini eğitiyoruz. O ekipler operatörlerini eğitiyorlar ve ilk aslında kibriti çakmış oluyoruz, öyle söyleyelim. Ama işimiz burada bitmiyor. Biz o on altı hafta boyunca üç ya da dört kişilik E Y ekipleriyle sahada bizzat implementasyonu danışan şirket ekibiyle birlikte yapıyoruz. Yani biz bir fiil on altı hafta bütün D M S'leri oturtuyoruz, standartları beraber oluşturuyoruz, bütün toplantılara beraber giriyoruz ve tek bir ekip gibi çalışıyoruz aslında. Bu meyanda, e, onların da kendi iç eğitmenlerini eğitme fırsatımız oluyor.
Peki Feyza, senin ve ekibinin gerek globalde gerek Türkiye'de birçok I W S projesinde bulunduğunu biliyoruz. Bu bahsettiğin on altı haftalık süreçten sonra E Y ne gibi bir konumda bulunuyor? Nasıl destekler veriyoruz?
Aslında on altı haftalık süreç bizim için başlangıç. Çünkü pilotta aslında R T T'yi uyguladığımız bir süreç. Sonrasında yine danışan şirketimizle birlikte aslında el ele gidiyoruz diyebiliriz. R T T sonrasında sonuç olarak, e, bu üretimde mükemmeliyet sisteminin yaygınlaştırılması gerekiyor. Diğer R T T hatlarının belirlenmesi ve orada R T T implementasyonunun bu sefer kendi içlerinde, kendi iç eğitmenleriyle devam etmesi gerekiyor. Bu süreçte hem planlanmada aslında danışan şirketle birlikte yine devam ediyoruz. Sonrasında da post R T T health check dediğimiz, aslında bahsettiğim gibi yani sürdürülebilirlik açısından bence önemli mihenk taşlarından bir tanesi bu health check'ler. Zaten her hafta normalde kendi içlerinde de yapmaları gerekiyor. Biz oradayken hep beraber de yapıyoruz. Ama bitirdikten sonra R T T implementasyonunu biz belli aralıklarla tekrar sahaya gidip, e, gerçekten standartlar ne kadar anlatılabilmiş, ne kadar yaşıyor, nerede kayıp var onu bulmaya çalışıyoruz. I W S'in mottosunu sormuştun, işte follow the losses demiştim. Buradaki kayıpları da aslında takip edip adresliyoruz ve ona göre bir aksiyon çıkartıyoruz. Hem bu süreçte E Y yine, e, devam ediyor ve bu sürecin hepsini aslında biz Catalyst dediğimiz bir platform üzerinden de yine danışan şirketle birlikte el ele götürüyoruz. Bunun sonrasında R T T ile bitmiyor. R T T sonrasında da belli bir olgunluk seviyesi sahada yakalandıktan sonra, R T T implementasyonu bazı hatlarda yapıldıktan sonra Pillar aktivasyonu tarafı başlıyor.
Yaklaşık bu pillar aslında üretimde mükemmeliyeti bilen insanlar için çok tanıdık bir kelime. E, T P M öğretisinden gelir. I W S'te de çok benzer mantıkta pillarlar var. on bir tane pillar'dan bahsediyoruz. Yapı olarak da çok güzel anlatılır. Yani o, e, eski Yunan şeyleri vardır. Böyle kocaman bir, evet, aynen kolonlar, kocaman bir çatı. Sonra kolonlar vardır ve bu kolonların hepsi bir pillar e, temsil eder. Kocaman bir çatıyı tutar. Gerçekten böyle. İlk R T T'yi ortaya koyduktan sonra bizim oluşturduğumuz standartların üzerine kocaman bir çatı gibi, e, bir pillar aslında kafesi mi diyelim ya da sistemi, yapısı mı diyelim. Bu yapıyla birlikte I W S bütünlük sağlayıp aslında daha da güçleniyor diyebiliriz. Pillar aktivasyonunu da yine E Y desteğiyle yapabiliyoruz. Yani hem E Y desteğiyle hem kendileri Catalyst üzerinden de, e, yapan danışan şirketlerimiz oldu. Her seferinde de gerektiği zaman bu süreçler dışında da E Y destek vermeye, sahada onlarla birlikte olmaya devam ediyor diyelim.
Bu bahsettiğim pillar'ları aslında söylediğin gibi e, I W S başka öğretilerden etkilenen T P M örneğini verdim. Hı hı. Pillar'lar kulağa birazcık tanıdık geliyor. Fakat orada Catalyst'in tam olarak üretimde mükemmellik bilenlerin de bildiği bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Doğru.
Nedir Catalyst?
Doğru. Catalyst aslında E Y'ye özgü bir platform. Biraz, e, proje yönetimi gibi düşünebilirsiniz ama biraz da, e, I W S için kocaman bir kütüphane. Biz Catalyst'e dijital koç diyoruz. Gerekli dokümanları her aslında adım için ilgili dokümanları bulabileceğimiz gibi aynı zamanda, e, mevcut durumu danışan şirketlerin değerlendirmesi, hangi fazlalar, hangi faza geçiyorlar, oradaki yine, e, kayıpları neler, bunların analizi için de kullandığımız bir platform.
Um, dijital dedin aslında bir platform olarak. Peki bu söylediğin bilgiler, knowledge'lar, E R P sistemlerinde, M E S'lerde bir entegrasyon ya da aslında M E S ya da E R P bir veri, bu I W S'in tam neresinde bulunuyor?
Bu da güzel bir soru. Şimdi biz diğer projelerimizde sen de biliyorsun veriden de çokça bahsediyoruz, M E S'ten bahsediyoruz. E, veriden bahsederken hep de diyoruz ki veriyi kullanabilmek tarafı. Aslında ilk bahsettiğim bu insan makine performansı ve makine performansının okunması tarafı, o işte üçüncü ayak tam olarak veri ayağı diyebilirim. Her zaman M E S gerekli mi? Her zaman E R P gerekli mi? Yani önemli olan oradan veriyi sağlıklı şekilde alabilmek ama veri her zaman gerekli. Çünkü veriyi biz okumadan, e, performansı ölçümlendiremiyoruz ve kaybı göremiyoruz daha kötüsü. Kaybı göremediğimiz noktada da ilgili aksiyonları, ilgili iyileştirmeleri yapamıyoruz. O yüzden veri bizim için çok kritik.
Anladım. Peki e, aslında verinin kritik olduğu böyle önemli bir projede, proje değil çok özür dilerim, <laughs> e, çözümde diyelim. E, her sektöre uygulanabiliyor mudur bu? Ya da realitede hangi sektörlere uygulanmıştır? Bir örnekler paylaşabilir misiniz bizimle?
Tabii ki. Zaten F M C G kaynaklı, yani hızlı tüketim maddeleri satıyor biliyorsunuz Procter and Gamble. Dolayısıyla bu sektör için çok güzel bir fit. E Y ile birlikte de birçok farklı şirkette uygulaması yapıldı ve çok ciddi sonuçlar alındı bu arada. Ben de katıldığım implementasyonlarda genel olarak F M C G tarafına hizmet etti ilgili projeler diyelim. Ama aynı zamanda globalde ağır metal sanayinde uygulandı, e, otomotiv endüstrisinde uygulandı. Dolayısıyla aslında sistem farklı. Biz diğer projelerimizde de aynı şeyi görüyoruz. Yani üretimin kendisi farklı, endüstrisi farklı ama aslında problemleri çok aynı. Dolayısıyla I W S'in standartları birçok konuda birçok sektöre hizmet edebiliyor. Öncelikleri farklılaşabiliyor ama standartlar genel olarak yeterli kalıyor. Yine de şeyi de söylemekte fayda var. Standart bir çözüm olarak gelmesine rağmen belli noktalarda tabii ki biz onu danışan şirkete uyumlu hale getiriyoruz. Onun önceliklerine uyumlu hale getiriyoruz ki daha efektif sonuçlar alabilelim. Kaybı daha düzgün tarifleyebilelim.
Anladım. Bu problemlerden ve çözümlerden bahsettik aslında. Peki bu çözüm
Günlük hayatta da üretimde hep bunlardan bahsediyoruz.
değil mi?
Evet.
Aslında. Ee, peki bu problemler ve çözümlerin arasında bizim böyle en büyük handikapımız, bir, bizi zorlayıcı etmenler ne, neler olabilir? Örnekleri ya da.
Üretim mükemmeliyeti sistemi bazında.
Tabii ki.
Yani şöyle, aslında bence bir teknik olarak bize çok zorlayan bir şey oluyor mu dersen, tabii ki bazen bazı sorunların çözümü belki bir haftamızı alıyor. Ama bence teknik taraf daha rahat. Öğrenilmesi de uygulanması da daha rahat. Kültürü dönüştürmek zor. Üretim ve mükemmellik sistemlerine de baktığımızda o ilk e, konuşmamızın başında da anlattığım sürdürülebilirlik eğrisini yakalamak, devamlı iyileşmeyi sağlamak tarafı biraz zor. Bazen insanlar eski alışkanlıklarına dönme eğiliminde oluyor. O noktada bu kültür dönüşümünü sürekli olarak ve bilinçli olarak desteklememiz gerekiyor.
Anlıyorum. Peki Türkiye'de bu konuda bizi nerede görüyorsun?
Türkiye'de bu konuda E Y'yi nerede görüyorumu konuşuyorsak eğer, orada şöyle anlatalım. Bizim E Y'da bir Global I W S ekibimiz var. Çeşitli yerlerde de hub'larımız var. Yani böyle daha büyük ekiplerin olduğu yerler var. Bizim artık Türkiye'de de I W S ile ilgili bir ekibimiz var. Senin de bahsettiğin gibi hem Türkiye'de hem de globalde projelerin içinde bulunduk, projeleri yönettik.
E, o yüzden globaldeki ekipte de şu anda nadide bir pozisyonumuz var. Türkiye tedarik zinciri ekibi olarak I W S ekibimizi de özellikle büyütmek, geliştirmek istiyoruz. I W S bu arada sadece biz bugün çok üretim mükemmeliyeti üzerinde konuştuk ama tüm supply chain için uygulanabilir. Çünkü kaybı bul, kaybı gider, daha efektif şekilde, e, sistemini ilerlet mantalitesini güdüyor.
Mottomuzu değil mi bu?
Aynen öyle. Sıfır kayıp ve kayıplarını takip et mottosuyla. E, o yüzden sadece üretim sistemi, üretim mükemmeliyeti projelerine değil aslında bir, e, bakış açısı kazandırmak açısından da önemli. O yüzden de bu anlamda daha tecrübeli, geniş ekipler kurmak istiyoruz. Şu andaki, e, pozisyonumuz bu. Ama global ekipte de önemli, dediğim gibi nadide bir yerimiz var. Bu da bizim için mutluluk verici.
Çok teşekkürler Feyza. Bugün gerek üretimde mükemmellik gerek I W S hakkında tüm sorularımı cevapladın. Umarım herkes için bilgilendirici bir içerik olmuştur diyeyim.
Umarım öyle olmuştur. Ben de soruların için çok teşekkür ederim. Biraz uzun uzun cevapladıysam kusuruma bakma.
Evet.
Anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Ee, tekrardan görüşmek, konuşmak üzere o zaman.
Teşekkürler.